Topa Müdahale kanalından herkese merhaba. FM22 Altınordu kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün özel bir bölümle karşınızdayım aslında. O malum gün geldi. Mart ayına geldik. Mart ayının ortasına geldik. Altyapı oyuncularımız duyuruldu. Altınordu malum altyapısıyla ünlü, oyuncu yetiştirmesiyle ünlü bir takım. Bakalım kimler gelmiş, hızlıca göstermek istiyorum. Hemen genç oyuncu adayları. Gördüğünüz gibi altın jenerasyonu yakaladık. Bu altın jenerasyonda bir iki sene içinde 11'imize yerleşebilecek, ileride belki bize bonservis kazandırabilecek oyuncular var. Bonservis kazandırmaya geçtim. Kulübün efsanesi olabilecek isimler var. Ben bu ekranda ilk karşılaştığımda, oyuncular ilk incelediğimde ağzım açık kaldı. Bayağı etkilendim. Şimdi onları size göstereyim. Evet. İlk oyuncumuz altyapımıza gelen kalecimiz Canberk Aktaş. Canberk'in profiline bakıyoruz. Teknik özellikleri yaşına göre ortalama, zihinsel özellikleri fena değil, fiziksel özellikleri kötü seviyede. Bir kaleci de olmazsa olmaz bölge hakimiyeti ve refleksler. Oyuncu da yaşına göre iyi seviyede çıkmış. Oyuncunun kararlılığı ve çalışkanlığı da ortalama seviyede. Yani ileride Süper Lig seviyesinde olabileceğini düşündüğüm bir kaleci. Umutluyum. Oyuncunun dezavantajlarına gelecek olursak da tekniği, pası kötü seviyede. Yani hiçbir zaman da iyi seviyede olmayacak diye düşünüyorum. Yaşına göre boyu iyi, 1.82. Bir 18-19 yaşına geldiğinde 1.88, 1.89 olacağını düşünüyorum. Kaleci için gayet yeterli bir boy. Son olarak değinmek istediğim bir şey ise çevikliği. Çevikliği 8. Bunun bir 12-13 olacağını düşünüyorum ileride. Yani ilk 11'imizde kullanır mıyız? Çok emin değilim. Yani Canberk altyapıda gelişecek. Uzun süreler kiralayacağımız bir oyuncu olacak gibi duruyor. İkinci oyuncumuz Bartu Kahyaoğlu. Forvet oyuncusu. Profile ilk girdiğimizde dikkat çeken iki şey var. Bir kararlılık, iki de özel yetenek. Yani ikisi de mükemmel seviyede çıkmış. Fiziksel özelliklerine baktığımızda ise hızlanma ve çevikliği çok iyi seviyelerde. Bunlar da mükemmel seviyeye geleceğini düşünüyorum. Teknik özellikleri ortalama seviyede çıkmış. Teknik olarak yani ortalama bir seviyede kalacak gibi duruyor. Ama zihinsel ve fiziksel olarak iyi gelişecek gibi duruyor. Bartu'yu ben ileride kullanabileceğimizi düşünüyorum. Bir iki seneki gelişimine bakıp 17-18 yaşında ilk 11'de şans vermeyi düşündüğüm bir oyuncu. Vizyonu, topsuz alanı, soğukkanlılığı, çalışkanlığı, agresifliği yaşına göre gayet iyi. Teknik olarak Bitiricilik, ilk kontrol, pas, belki serbest vuruş iyi seviyelere gelebilir. Ortalamanın üstü seviyelere gelebilir. Hemen üçüncü oyuncumuz Taylan Uğuz. Taylan Uğuz profiline girmeden önce yani özel bir oyuncu kesinlikle, onu belirteyim ve girelim. Taylan Uğuz bir stoper oyuncusu. 15 yaşında, boyu 1.77. Hemen zaten profile girdiğimiz ilk dikkat çeken şey zihinselinin ne kadar iyi olduğu. Zihinseli gerçekten mükemmel seviyede yaşına göre ve yani 17-18 yaşına geldiğinde ilk 11'imize yerleşebilecek gibi oyuncu olarak duruyor. Hem de sistemimize de uygun sağ ayaklı kesici bir stoper. Yani sistemimizde şuradan gösterecek olursam ben burada pasör stoper kesici kullanıyorum. Pasör stoper oynayamaz çok yüksek ihtimalle çünkü tekniği, pası ve vizyonu kötü. Yani ileride de çok iyi olacağını düşünmüyorum. Ortalamanın altında kalacağını düşünüyorum. Ama Taylan kesinlikle kadroda şans vereceğim, gelişimini çok yakından takip edeceğim bir oyuncu. Taylan'dan bayağı ümitliyim. Gelelim dördüncü oyuncumuza, Fatih Saka. Fatih de çok özel bir oyuncu. Jenerasyonumuzun, altyapımızın özel oyuncularından biri. Profile girdiğimizde zaten teknik özellikleri dikkatimizi çekiyor. Benim ilk dikkatimi çeken şey penaltı ve serbest vuruş özellikleri oldu. Genelde altyapı oyuncularında bunlar yani çok az çıkıyor. İleride özel idmanlarla arttırılıyor. Teknik olarak gayet iyi. Onun dışında zihinsel olarak ortalamanın üstünde. Fiziksel olarak bir tık geride diyebiliriz. Taylan'ın profiline baktığımızda vizyonu, tekniği, ilk kontrolü, çalışkanlığı dikkatimizi çekiyor. Ve Taylan Mezeya rolünde çıkmış. Bizim sistemimize gayet uygun. Mezeya kullanıyoruz. Yani şu an pasör stoper kesici Taylan, Fatih Mezeya, Bartu yaratıcı forvet. 3'te 3, yani 4'te 3 gidiyoruz. Kaleciyi çok kullanacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Canberk'i. Taylan'ın da gelişimi çok yakından takip edeceğim. 17 yaşına geldiğinde ilk 11'i zorlayacak bir oyuncu olacağını düşünüyorum ileride. Hemen diğer oyuncumuz Sefa Kula. Sefa Kula defansif orta saha oyuncusu olarak altyapımızda yer buluyor. Yani profili gayet iyi duruyor yaşına göre. Fiziksel olarak 1.72 boyunda 60 kilo. 18 yaşına geldiğinde 1.78, 1.79 olur. Ortalama bir boy sayılabilecek bir boya ulaşır. Ben defansif orta sahamda genelde uzun boylu oyuncuları, ayağı düzgün oyuncuları tercih ediyorum.
Sefa'da tekniği, pası, vizyonu, karar almasıyla ayağı gayet düzgün, isabetli paslar verebilecek bir oyuncu. Bu açıdan bizim ihtiyacımızı karşılıyor. Fiziğiyle de ortalama seviyeye gelebilecek gibi duruyor. Sefa'nın dezavantajı hava toplarına çok hakim olamayacak muhtemelen. Çünkü kafa vuruşu ve zıplaması ortalama veya ortalamanın altında kalacak gibi duruyor. Sefa'yı ileride 11'ini kullanmayı düşünüyorum. Hemen diğer oyuncumuza geçelim. Ahmet Boyar. Ahmet ofansif oyun kurucu direkt. Yani profil olarak çok iyi seviyede 5 tane özelliği var. İlk kontrolü, tekniği, özel yeteneği, takım oyunu, karar alması yaşına göre gayet iyi. Çok yaratıcı bir oyuncu. Vizyonu da 13. Yani yaratıcılık konusunda bize bayağı bir şey katabilir. Ahmet yani 11 oyuncumuz olamaz muhtemelen. Çünkü fiziği çok yetersiz. Çok gelişmeyecek fiziği. Ortalamanın altında kalacak. Ama ara ara şans vereceğim bir oyuncu olabilir Ahmet. Ahmet'i de sık sık kiralayacağım. 17-18 yaşını geçtikten sonra diğer oyuncumuz Alper Bakır. Alper Bakır bir kanat oyuncusu. 1.73 boyunda. Hızı ilk dikkatimi çeken şey, çok hızlı bir oyuncu. Fiziği yaşına göre gayet iyi. Bir kanat oyuncusunun 15 yaşındaki halinden çok daha iyi bir fiziği var. Orta yapması, pası, yani ayağı düzgün bir oyuncu olduğunu belli ediyor. Tekniği biraz düşük kalmış. Özel yeteneği bir kanat oyuncusuna göre düşük. Bunlar ortalamanın üstüne çıkabilecek özellikler. Alper'den de ümitliyim. Bizim sistemimize çok uymuyor Alper. Yani sol ayaklı bir kanat oyuncusu. Alper'i belki bakalım şeye dikkat etmemiştim defansif özellikleri nasıl diye. Defansif özellikleri gelişirse sol bek kullanabilirim. Yani sağ açıkla ters ayaklı kanat oyuncusu oynayabilecek yetenekte olduğunu düşünmüyorum Alper'in. O havayı vermedi bana. Ama gelişimini yakından takip edeceğim, kadroda yer verebileceğim bir oyuncu. Onun dışında öyle çok dikkat çeken başka bir oyuncumuz yok. Şimdi bakıyoruz. Canberk ilk 11'de kullanılabilir, rotasyona sokulabilir bir kaleci. Bartu keza aynı şekilde ilk 11'de kullanabileceğimiz bir forvet oyuncusu. Taylan'ı kesinlikle ilk 11'de kullanacağım. Fatih'i kesinlikle ilk 11'de kullanacağım. Sefa'ya ara ara şans vereceğim. Sefa'ya diyorum pardon. Sefa'yı da kesinlikle ilk 11'de kullanacağım. Şu an 3 tane kesin ilk 11'de düşündüğüm altyapı oyuncumuz var. Ahmet'e ara ara şans vereceğim. Alper'e de gelişimine göre şans vereceğim.
Bu 3, 6, 7 oyuncu da neredeyse 6'sı ilk 11'de oynayabilecek oyuncular. Yani bir iki sene içinde çok iyi gelişeceklerini düşünüyorum. Çok üzerlerine düşeceğim. Şimdi altın jenerasyonu yakaladık. Bu altın jenerasyonu yakalamada neler etkili onlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak kesinlikle kulübün tesisleri. Altyapı tesisleri 16, altyapı antrenörlüğü 16, altyapı oyuncu alım sistemi de 8. Altınordu Türkiye'deki en iyi altyapılardan birine sahip. Özellik bakımında. Dünya çapında ortalama sayılabilecek bir seviyede ama Türkiye'de gayet iyi. Birincisi, altın jenerasyonu yakalamada birinci kural tesisler. İkinci kural kulüp çalışanları. Kulüp çalışanlarında bizim altyapı sorumlumuz, oyuncularımızı bulan isim Beyzat Kaya. Eğer böyle PTT birincilik veya ikincilik kariyerleri yapıyorsanız Beyzat Kaya'ya dikkat etmenizi öneririm. Çünkü antrenörün kişiliği de önemli. Altyapıya gelecek oyuncuların kişiliğini belirliyor çünkü. Beyzat'ın kişiliği azimli sayılır. Gayet iyi. Yani bu seviyelerde. Özellikleri gençler çalışma 19 mükemmel. Oyuncu değerlendirme konusunda ortalama. Ve şöyle 4-2-3-1 dizilimini tercih ediyor. Yani bol bol kanat, ofansif orta saha çıkarabilecek bir formasyon ve pres tarzı, oyun tarzı pasa dayalı. Bize çok uygun. Ben bu yüzden tercih ettim Beyzat'ı. Yani bizim için biçilmiş kaftandı. Altyapı sorumluluğumuzun da çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. İkinci önemli olan kulüp çalışanı ise futbol direktörü. Futbol direktörü de futbol direktörünün itibarı altyapınıza gelen oyuncuların kalitesini belirliyor. Ve futbol direktörünün de kişiliği de önemli. Altyapı oyuncuların kişiliği belirlenirken. Ben burada Ahmet Akçan'ı tercih ettim. Ahmet Akçan ne itibar konusunda ne özellik bakımından çok yeterli seviyede değil. Ama kişiliği altyapı oyuncularımızı düzgün etkileyecek bir kişilik olduğu için Ahmet Akçan'a sözleşme önerdik. Evet, ikinci kural da buydu. Üçüncü kural da oyunun gizli özelliklerinden biri olan Youth Rating, yani genç değerlendirme puanı gibi Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir şey. Her ülkenin genç değerlendirme puanı var. Mesela Türkiye'nin 200 üzerinden genelde 120-130 falan oluyor. Bunu internet sitelerinde aratarak bulabilirsiniz. Portekiz'in mesela 140 falan olur. Norveç'in 130 olur. Bizimle aynı sayılır. Brezilya'nın 160 olur. Almanya'nın 140 seviyelerinde olur. Bu Youth Rating oyuncularınızın kalitesini belirlemede etkilidir. Atıyorum Brezilya'da Bizim altyapı özelliklerimize sahip bir kulüp çok daha yüksek potansiyelli oyuncular meydana getirebilir. Çünkü onların youth ratingi daha fazla. Youth ratingi arttırmanın yolları neler? Youth ratingi arttırmanın yolları şunlar. Ülkenizdeki takımların altyapı tesislerini olabildiğince geliştirmek, ülkenizin liginin, en büyük liginin itibarını geliştirmek ve ülkenizin milli takımının başarısını geliştirmek. Bunlar oldukça önemli faktörler. Altyapı konusunda, altın jenerasyon yakalama konusunda söyleyebileceklerim bunlar. Altyapı oyuncularımı göstermek istedim. Yani gayet memnunum. İlerleyen sezonlarda, ilerleyen bölümlerde çok güzel şeyler izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.